Kargocu arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. 15 günden beri kargo bekliyorum. Ama lütfen bak, bizde şöyle bir tabir vardır. Yemeyeceğin yemeği söylemeyeceksin kardeşim. Kapasiten yetmiyorsa bu işlere girme. Eleman al ya. Hadi ya. Evren beni sınıyor abi. Kapının önüne yanaştım. Kartal tıks. Yine söndü. Yarın yine sanayiye gideceğim. Yani zaten gidecektim. Şimdi de bunun için gideceğim. Bütün evren benimle uğraşıyor. Olmaz. Yani motorlu olan her şeyin bozuk. Gerçekten olmaz ya. Yani <clears throat> arabanın gerçekten bir tek iç döşemelerini değiştirmedim. Yani yer döşemelerini değiştirmedim. Geri kalan her şeyini değiştirdim. Ama olmaz. Kartal, yanlış yapıyorsun. Hayır, bir de motosikletim var. O da bozuk. O da bir değişik. Onun da her tarafını yine değiştirdik. Yok aküsü bitti, orayı değiştirdik. Karbüratör, borular, benzin. Allah Allah, ben bisiklete mi bineyim, bir at arabasına bineyim, bir şey yapayım ya.